Selam arkadaşlar, günaydın. Sabah erken kalktık. Şimdi bir devamlı işini yaptığım bir abimiz var. Sondaj makinesi var. Onun makinesini almaya gidiyoruz. 7 ile 9 arası şehir içine girmeye yasağı olduğu için büyük araçlarla. O yüzden yani bir an önce alıp varış noktasına götürmemiz lazım. Şimdi aradık, haberleştik de aracın olduğu yere gelecek. Makinenin olduğu yere de bir an önce alıp götüreceğiz Allah'ın izniyle. Orada görüşmek üzere. Arkadaşlar, makinamızı yüklemeye geldik. Makinamız şu sondaj makinesi.
Oraya mı geliyor? Evet arkadaşlar. Şimdi makinemizi indirmeye geldik.
Neresiymiş orası? Şöyle yanaşayım mı?
Vay Burhan. İndir lan makine aşağı.
Ay. İndireyim makineni de sen de kurtul, ben de kurtulayım. Bugün köydesin ha. Güzel yerlermiş. He? Zengin yerindesin. Daha ne istiyorsun?
Oğlum biz zengin adamız.
<laughs>
Paramız olmasa da gönlümüz çok zengin.
Diyorsun.
Tabii canım.
Bas marşa. Çok sağ ol.
Orada sen önce bakayım da Allah hallederim. He? Sen çıkartamıyor musun? Sen çıkartamıyor musun? Ancak neredeyse çıkartacağım. Allah Allah. Şimdi çıkartamıyor musun? Hadi mal sahibi bana söylemiş. Dur şuraya alalım çeksen. Nereye? Nerede? Tabii Burhan görmez kamerası da varmış. Çekiyor şu anda. Çekiyor mu? Çekiyor. Burhan dolandıracağım oğlum. Ha? Çekiyoruz ha? Ha ne çekiyoruz? İşte böyle yaptığımız işleri çekiyoruz. Sonra YouTube'a atıyoruz. YouTube'a kanal açtık ya. <laughs> Çıkardın mı? Ha? Ben bunu Bim'den aldım ya. Valla kaç paraya aldım? 250'ye mi ne aldım? Bunlar pahalı biraz ya. Bim'de denk geldi.
Bir şeyden aldım bir tane 400 liraya. Geri iade ettim, olmadı. Daha parayı yatırmadılar. Bu şey var ya, hepsi buradan nokta.com. Orada. Ha. Video çekiyor, fotoğraf çekiyor. Çekimi güzel ama full HD'li. <laughs>
Makinamızı indirdik arkadaşlar. Her seferinde olduğu gibi gene araba batıyor. Ama ne yapalım, yapacak bir şey yok yani.
O senin mi bizim mi?
Hangisi? Maske mi? He? Maske benim ya.
Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın.